Hepinize merhaba. Bugün İsrail'in Suriye'deki beş hedefini konuşacağız. İsrail'in Suriye'de hangi stratejiyi izlediğini ve hangi taktikleri uyguladığını ele alacağız. Ve İsrail H T Ş fiili işbirliğine dikkat çekeceğiz. Başlarken önemli rica edeyim, kanalı güçlendirmek için abone olmayı, katıl ve teşekkür butonlarına basarak destek vermeyi unutmayın. Başlayalım. Türkiye destekli H T Ş ve S M O gruplarının yirmi yedi Kasım'da Halep'ten başlattığı Esad'ı devirme operasyonunun sonuçları itibariyle kazananlarının başında İsrail geliyor. Esad'ın olmadığı bir Suriye haliyle şimdi Netanyahu'nun yeni oyun alanı olmuş durumda. Bu acı gerçeği gizlemek için de gri propagandaya başvuruyorlar. Esad ile İsrail'in gizli işbirliği yaptığını iddia ediyorlar. Esad'ın Gazze'ye destek için neden İsrail'e hiç saldırmadığını sorguluyorlar. on üç yıldır Esad'ı saldırı altında tutanlar sanki kendileri değilmiş gibi. Gerçek şu: İsrail ile Türkiye destekli H T Ş S M O grupları fiilen Esad'a karşı dört şekilde ortaklık kurdular. Bu dört ortaklığı inceleyelim. bir. H T Ş S M O gruplarının İdlib merkezli yarattığı istikrarsızlık, İsrail'in Suriye'yi havadan vurmasını ve İsrail'in havadan Suriye'yi vurması da H T Ş ve S M O'nun karadan ilerlemesini kolaylaştırdı. iki. Diğer yandan İsrail'in Lübnan'ı vurması da H T Ş S M O'ya alan açtı. Hizbullah İsrail saldırıları nedeniyle Lübnan'a çekilince H T Ş ve Suriye Milli Ordusu'nun Halep'i düşürmesi kolaylaştı. üç. Ayrıca İsrail'in Suriye'deki İran destekli gruplara düzenlediği hava saldırıları da H T Ş S M O'nun yirmi yedi Kasım'da Halep'ten başlayıp sekiz Aralık'ta Şam'a ulaşmasını kolaylaştırmış oldu. Ve dördüncüsü, İsrail bakınız Şam düştükten sonra bile Şam'dan Lazkiye'ye uzanan hat üzerinde Suriye'ye hava operasyonlarını sürdürdü. Askeri tesisleri, silah depolarını, bilim araştırma merkezlerini, savunma ünitelerini vurdu. Böylece aslında Baas ve Suriye ordusu içinden çeşitli grupların H T Ş'ye karşı olası bir direnişini de fiilen İsrail önlemiş oldu. Nitekim terör örgütü H T Ş'nin lideri Colani sekiz Aralık'tan bu yana iki tarafa saldırmazlık ve çatışmasızlık ilan ediyor. Kim o taraflar? bir. İsrail, iki. P Y D, Y P G. Başından beri Tel Aviv'i rahatlatan açıklamalar yapan H T Ş lideri Colani, İsrail'in güneyden Suriye'yi işgalini arttırması ve Şam'a yaklaşması karşısında bile çatışmasızlıkta ısrar ediyor.
Colani son olarak The Times'a verdiği röportajda yine İsrail ile savaş istemiyoruz dedi. Dahası Colani, İsrail Başbakanı Netanyahu'yu rahatlatacak bir vaatte bulundu. Dedi ki Hizbullah ve İran'ın varlığı gerekçesi ortadan kalktı. Suriye'nin İsrail'e saldırılar için kullanılmasına izin vermeyeceğiz. Evet, Colani bunları söylerken Colani'yi destekleyenler Esad-İsrail işbirliği iddiası ile tabloyu perdelemeye çalışıyorlar. İsrail Başbakanı Netanyahu açık açık Esad'ın İsrail sayesinde devrildiğini belirtti ve sahadaki fiili işbirliğine dayanarak güneyden Suriye'yi işgal etmeye başladı. Peki İsrail'in Suriye'deki hedefleri ne? Bizim gördüğümüz İsrail'in tam beş hedefi var ve şimdi bunları inceleyelim. bir. İsrail toprak kazanmaya çalışıyor. İsrail ordusu bin dokuz yüz altmış yediden beri işgal altında tuttuğu Golan Tepeleri üzerinden başlayarak silahtan arındırılmış bölgeyi ele geçirip adım adım kuzeye doğru toprak genişletti. Şam'a on beş kilometreye kadar geldi. GolanTepeleri İsrail açısından iki nedenle çok çok önemli. Ekonomik olarak su bölgesi, su havzası olduğu için ama askeri olarak da yüksek bir bölge olduğu ve bölgeyi havadan kontrol etme kapasitesi bulunduğu için. Evet, şimdi Netanyahu bu amaçla Suriye'de genişlemeyi esas alan bir plan onayladı. Plan özetle Golan'daki İsrail nüfusunu iki katına çıkartma hedefli bir ekonomik paketin hayata geçirilmesini içeriyor. on bir milyon dolarlık bütçe ile hızla bir öğrenci köyünün kurulması ve Golan'a yeni yerleştirileceklere destek sağlanması hedefleniyor. Tabii bu bir başlangıç. Netanyahu bu tip küçük paketlerle bir e, durumu inceliyor, tepkileri ölçmeye çalışıyor. Duruma göre herhalde paketleri arttırmayı hedefleyecektir. iki. İsrail Lübnan'ı kuşatmak istiyor. İsrail Suriye topraklarında genişleyerek Lübnan'ı doğusundan da baskı uygulayacak bir e, pozisyon almaya çalışıyor ve Lübnan karşısındaki sınırını arttırarak da bu ülkeyi yukarıdan da kuşatmaya çalışıyor. üç. İsrail Dürzi kartı oluşturmaya çalışıyor. İsrail Lübnan'ı baskılarken Dürzi azınlık içinde bir hamilik kazanmaya çalışıyor. Lübnan ve Suriye'deki Dürziler üzerinden Şam ve Beyrut'u sürekli baskı altında tutmayı hedefliyor. dört. İsrail'in Kürt devleti hedefi var. İsrail Suriye'nin kuzeyinde bir P K K P Y D kontrolünde Kürt devleti kurulmasını savunuyor.
Bu zaten Amerika ve İsrail'in uzun yıllara dayanan İsrail'in güvenliğini sağlama stratejisiydi. Amerika, Orta Doğu'da bir Kürt devleti üzerinden bir bölgede Araplara karşı bir Kürt-Yahudi ittifakı oluşturmayı, iki, Türk, Arap ve Fars coğrafyası içinde Kürtleri paratoner yaparak İsrail'in üzerindeki baskıyı azaltmayı amaçlıyor. Yani Amerika'nın derdi öyle Kürtlerin kara kaşı kara gözü değil, İsrail'in güvenliği ve diğer ülkeler İsrail'le uğraşmak yerine biraz Kürtlerle uğraşsınlar diye bu stratejiyi hayata geçirmeye çalışıyor. Ve beş ki İsrail'in en temel hedefi bu FederalSuriye. İsrail devleti üniter bir Suriye'yi değil, federal bir Suriye'yi istiyor başından beri. Bu amaçla on üç yıllık Atlantik'in Suriye'ye baskısı sırasında çeşitli ülkelerle çeşitli Suriye'yi parçalama, üç parçaya, dört parçaya, beş parçaya bölme planları da yapmışlardı. Baas ve Esad yönetimi ise üniterliğin, birliğin, bütünlüğün, Suriye'nin birliğinin teminatıydı. Esad'ın yıkılması Tel Aviv'in arzuladığı zemini şimdi doğurmuş oldu. Evet, şimdi İsrail güneyden Suriye'yi işgal ederek, Dürzilere bölge vaat ederek ve Kuzeydoğu'da da bir P Y D devletini savunarak Şam üzerinde FederalSuriye baskısı kurmaya çalışıyor. Evet, bunlar İsrail'in hedefleri. Başından beri vurguladık, izliyorsunuz, biliyorsunuz. Suriye'nin toprak bütünlüğü ve siyasal birliği Türkiye başta komşularının da toprak bütünlüğü ve siyasal birliğinin teminatıdır dedik. Suriye parçalanırsa bundan Türkiye'de olumsuz etkilenir dedik. Dolayısıyla Türkiye'nin Suriye'nin siyasi birliğinin teminatı durumundaki Baas rejimini yıkmaya çalışması aslında sonuçları itibariyle kendi ayağına sıkması demekti. Bu nedenle yirmi yedi Kasım'da başlayan harekatı Türkiye'ye bir tuzak olarak Türkiye'yi ileride büyük sorunlarla karşı karşıya getirecek bir tuzak uyarısı şeklinde değerlendirdik. İşte İsrail Baas rejiminin yıkılmasını fırsata çevirerek Suriye'yi adım adım parçalıyor. Bu parçalanmadan parça koparmaya çalışmak stratejik bir hata olacaktır. Tersine Ankara'nın parçalanmaya karşı tutum alması gerekir. Ama nasıl ve kimle? Ne yazık ki Türkiye Astana ortaklarıyla ters düşerek bu olasılığı da zayıflattı. Ürdün'deki Akabe zirvesi bir Akabe süreci ki bu Astana sürecinin yerini almaya çalışıyor. Türkiye, Rusya ve İran ortaklığı yerine Akabe'de Arap, Türk, Amerikan ve Avrupa inisiyatifi geliştirilmeye çalışılıyor. Kısacası estirilen zafer havasının üstünde fırtınalı bir iklim var. Evet, bugünlük bu kadar. Gelişmeleri izlemeye ve sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Abone ve üye olmayı, teşekkür ve katıl butonlarına basarak destek olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.